Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'den muhteşem bir aileli bir foto geldi arkadaşlar. İşte Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in çocukları arkadaşlar, böyle bir fotoğraf geldi. Sizler için paylaşmak istedim. Sizler de nasıl bulduysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Siz de ilerleyen bölümlerde Yalı Çapkın'da böyle bir sahne olabilir mi arkadaşlar? Yorumlarda yazın. İkinci sezonda çocuk gelir mi? Seyran hamile olur mu? Yorumlarda yazın. En sevdiğim bir yorumu arkadaşlar yorum kısmında sabitleyeceğim. Yorumlarınızı bekleyeceğim. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden eksiksiz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Biz takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.